Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde size düzgün doğrusal hareketten bahsedeceğim. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde hareketle ilgili temel kavramlardan bahsetmiştik. Aslında konum, yer değiştirme, hız, sürat, ivme gibi büyüklüklerden, kavramlardan orada da bahsetmiştik. Tekrar bir hatırlatma yapıp arkasından da düzgün doğrusal hareketi, diğer adıyla sabit hızlı hareketi anlatalım. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle ne vardı? Konum vardı. Konum bir cismin bir başlangıç noktasına olan yönlü uzaklığıydı ve konum vektörel bir büyüklüktü arkadaşlar, hatırlarsanız. Sonra yer değiştirme. Eğer cisim konum değiştirmişse bir yer değiştirme yapıyordu. Yer değiştirme de cismin son konumuyla ilk konumu arasındaki yönlü uzaklıktı. Dolayısıyla yer değiştirmeyi delta x ile gösterirsek x son eksi x ilk şeklinde yazmak gerekir. Son konum eksi ilk konum. Tabii ki yer değiştirmede vektörel bir büyüklük olduğu için bu işlemi de vektörel olarak yapmamız gerekiyor. Sonra neyimiz var? Hızımız var. Hız birim zamandaki yer değiştirmedir ve delta x bölü delta t ile gösterilir. Birimi yol biriminin zaman birimine oranı metre bölü saniye, santimetre bölü saniye gibi birimleri var. Peki ortalama hız, eğer cisim değişken hızlarla hareket ediyorsa bir ortalama hızdan bahsederiz. Ortalama hız da aynen hız gibi delta x bölü delta t'den bulunur arkadaşlar. Yer değiştirme bölü zamandan bulunur. Eğer hareket sabit ivmeli bir hareketse, yani düzgün hızlanan ya da düzgün yavaşlayan bir hareketse o zaman ortalama hızı ilk hız artı son hız bölü 2'den de bulabiliyoruz. Bunları bir önceki dersimizde söylemiştik. Yine bir önceki dersimizden sürat kavramından, ivme kavramından bahsetmiştik. Sürat neydi? Sürat hızın skaler haliydi. Hız vektörel bir büyüklüktür. Sürat ise skaler bir büyüklüktür. Hız bulunurken yer değiştirmeyi zamana bölüyoruz. Sürati bulurken ise yolu zamana bölüyoruz. O zaman sürat eşittir yol bölü zamandır diyoruz. İvme neydi? İvme de birim zamandaki hız değişimiydi. A ile gösteriyoruz. İvme de vektörel bir büyüklük. O da delta V bölü delta T şeklinde yazılıyor. Delta V dediğimiz hızdaki değişimdir. Son hız eksi ilk hızdır. Tabii ki vektörel büyüklük olduğu için bu V son eksi V ilki de vektörel yapmak gerekiyor. Birimine gelince hız birimi metre bölü saniyeydi. Tekrar saniyeye böldüğüm zaman metre bölü saniye kare, santimetre bölü saniye kare gibi birimleri olacak. Evet, şimdi bu bilgilerden sonra arkadaşlar gelelim grafik okumaya. Hareketin belki de en önemli kısmı grafik okumadır arkadaşlar. Grafiklerin altlarındaki alanlar ve grafiklerin eğimleri bize bazı bilgiler verir. İvme zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan hızdaki değişimi verir. Çünkü arkadaşlar bakın ezbere de gitmeyelim çünkü başka konularda da biz bu grafiklerdeki alanları ve eğimleri kullanıyoruz. Diyelim ki böyle bir ivme zaman grafiğimiz olsun. Biz bu grafiğin altındaki alanı hesaplarken şuradaki A ile T'yi çarpıyoruz. Peki A ile T'nin çarpımı neye eşit? Bakın biraz önce söylemiştik. A eşittir delta V bölü delta T idi. Eğer ben buradan delta V'yi çekersem delta V ne olacak? A çarpı delta t olacak. O zaman ivme ile zamanın çarpımı hızdaki değişime delta V'ye eşittir. Birincisi bu. İkincisi hız zaman grafiğinin altında kalan alanda yer değiştirmeyi verecektir bize. Çünkü bakın gene ezbere gitmiyorum. Şöyle bir hız zaman grafiği çizelim. İsterseniz bu sefer şöyle düz bir çizgi olmasın, eğimli bir çizgi, yani hızı değişsin isterseniz. Dolayısıyla şöyle bir şey çizdiğimde ben bu grafiğin altındaki alanı hesaplarken şuradaki hızla buradaki zamanı çarpıyorum. Üçgen olduğu için aynı zamanda ikiye böleceğim ama yani bu sadece üçgen olduğu için ikiye bölünüyor. Burada bizim için bu önemli değil. Bizim için önemli olan bu alan hesaplanırken hızla zamanın çarpılıyor olması. Peki hızla zamanın çarpımı neye eşittir? Bakın biraz önce V eşittir delta x bölü delta t demiştik. Ben buradan delta x'i çekersem V çarpı delta t olacaktır. O zaman buradaki alan hesabı yapılırken zamanla hız çarpıldığına göre, o da yer değiştirmeyi verdiğine göre hız zaman grafiğinin altındaki alanda yer değiştirmeye eşittir diyoruz. Daha sonra arkadaşlar hız zaman grafiğinin eğimi. Hız zaman grafiklerinde biz alan dışında bir de eğime de bakıyoruz. Şöyle bir hız zaman grafiğimiz varsa burası hız, burası da zamanı gösteriyorsa bakın düşey kısım delta V'yi gösterecek, hızdaki değişimi. Yatay kısım ise delta T'yi gösterecektir. Eğim demek arkadaşlar şuradaki açının tanjantını hesaplamak demektir. Bakın şu açıya alfa deyip tanjant alfayı hesapladığımız zaman delta V bölü delta T olması gerekir. Karşının komşuya oranı. Delta V bölü delta T de neyin formülüydü? İvmenin formülüydü. O zaman hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi veriyor demek. Ve son olarak konum zaman grafiğinde arkadaşlar konum zaman grafiğinin eğimi de bize hızı verir. Çünkü bakın şöyle eğimi olan bir konum zaman grafiği çiziyorum. Biz buranın eğimini hesaplarken, yani şu açının tanjantını yazarken karşıyı komşuya oranlıyoruz. Karşımız nedir? Konumdaki değişimdir. Konum değişimine biz delta x diyoruz. Komşu ne? Zamandaki değişim, orası da delta t. O zaman burada tanjant alfa ne oldu? Delta x bölü delta t oldu. Bu da neyin formülüydü? Hızın formülüydü. O yüzden konum zaman grafiğinin eğimi de hıza eşittir diyoruz. Bakın arkadaşlar bu dört madde grafik okuma çok önemli. Bunları asla aklımızdan çıkarmıyoruz. Adımız soyadımız gibi bunları çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Evet, şimdi gelelim düzgün doğrusal harekete. Diğer adıyla namı diğer sabit hızlı hareket arkadaşlar. Sabit hızlı harekette bakın hız sabitse ivme sıfır. Çünkü ivme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Hız değişiyorsa ivme vardır. Hızı artıyorsa ya da azalıyorsa ivmesi vardır. Hızı sabit olan cisimlerin ivmesi yoktur. O yüzden düzgün doğrusal hareketin ivmesi sıfır, hızı sabittir demiştik. Dolayısıyla böyle bir cisim eşit zaman aralıklarında eşit yollar alacaktır. Şimdi biz bu hareketlerin grafiklerini çizersek ivme zaman grafiğiyle başlayalım. Sonra hız zaman grafiğini çizelim. Sonra da konum zaman grafiğini çizelim arkadaşlar. Şimdi bu grafikleri çizerken değişik yollarla çizebiliyoruz ama ben öncelikle yani biraz önce grafik okumada anlattığım şekliyle çizeceğim, size bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ivmesi ne demiştik? Sıfır demiştik. İvmesi sıfır olduğuna göre ivme grafiğimiz bu şekilde olması gerekiyor. Hız zamana gelince ivmesi sıfırsa hızı sabittir. Zaten diğer adıyla sabit hızlı harekette. Şimdi hızı sabitse hızı ya pozitif olacaktır şu şekilde, yani artı v gibi bir hıza sahip olacaktır ya da eksi bir hıza sahip olacaktır. Şöyle eksi v gibi bir hıza sahip olacak. Peki ne farkları var bunların? Bakın cismin hızı pozitifse cisim pozitif yönde hareket ediyor demektir. Pozitif yön. Eğer cismin hızı negatifse o zaman da cisim negatif yönde hareket ediyor demektir. Bu cismimiz de negatif yönde gidiyor. O zaman bakın bu önemli bir şey. Hız zaman grafiğinde cismin hangi yönde hareket ettiğini anlamak istiyorsam hız pozitif mi negatif mi? Ya da grafiğin altında kalan alan, grafiğin çizgisiyle zaman ekseni arasında kalan alan pozitif mi negatif mi? Pozitifse pozitif yönde, negatifse negatif yönde gidiyor demektir. Konum zamana gelince şimdi önce kırmızı olanın konum zaman grafiğini çizelim. Yani pozitif yönde gidenin konum zaman grafiğini çizelim. Bakın biraz önce biz ne demiştik? Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. Şimdi o zaman hızım sabit olduğuna göre konum zaman grafiğinin eğimi de sabit olması gerekir. Sabit eğim ya böyledir ya da bu şekildedir. Böyle olduğu zaman pozitif eğim olur. Diğeri gibi olduğu zaman, şöyle olduğu zaman da negatif eğim olur arkadaşlar. Bunu matematik bilgilerinizden de söyleyebilirsiniz. Ben onun detayına girmiyorum. O zaman kırmızı olanın konum zaman grafiği eğer x eşittir sıfırdan başladıysa bu şekilde olur. Başlangıçta artı x gibi konumdan başlamışsa bu şekilde olur. Başlangıçta eksi x gibi konumdan başlamışsa konum zaman grafiği bu şekilde olur. Bakın biraz önce x'e pozitif yönde gidiyor demiştik. Burada da o zaman bu kırmızı ile çizdiklerimin hepsi pozitif yönde gidiyor. Yani konum zaman grafiğinde yön belirlerken çizginin ucuna bakıyorsunuz. Eğer çizginin ucu yukarı doğruysa pozitif yönde gidiyordur. Aşağı doğruysa negatif yönde gidiyordur. Ama hız zaman grafiğinde neydi? Hızım pozitifse pozitif yönde, hızım negatifse de cisim negatif yönde hareket ediyordu. Şimdi mavi olanın konum zaman grafiğini çizelim. Negatif yönde gidelim. Şimdi gene söylüyoruz. Konum zaman grafiğinin eğimi hıza eşitti. Hız negatif olduğun, sabit olduğuna göre eğim sabit olacak. Hız negatif olduğuna göre eğim negatif olacak. Yani şunun gibi olacak. O zaman başlangıçta t eşittir 0 anda x eşittir 0'dan başladıysa böyle çizerim. Eksi x gibi konumdan başlamışsa böyle çizerim. Artı x gibi konumdan başlamışsa da konum zaman grafiğini böyle çizebilirim. Uzatabilirim de bunu. Dolayısıyla bu maviyle çizdiklerimin üçü de ne yapıyor? Negatif yönde gidiyor. Bakın çizginin ucu aşağı doğru negatif yönde gidiyor. Ya da şu şekilde düşünebilirsiniz. Nereden başladı? Artı x gibi bir konumdan başladı. Bakın sayı doğrusunu çizdiğimiz zaman şurası 0 olsun. Burası artı x olsun. Ne yaptı? Artı x'ten 0'a doğru gitti. Yani hangi yönde gidiyor? Negatif yönde gidiyor arkadaşlar. Buradan da bu şekilde de anlayabilirsiniz. Ya da çizginin ucu yukarı doğruysa pozitif, aşağı doğruysa negatif yönde hareket eder demiş. Evet, konu kısmı bu kadar arkadaşlar. Şimdi konuyu pekiştirmek için biraz soru çözelim. Birinci soru, şekilde bir araca ait konum zaman grafiği verilmiştir. Buna göre bu araç kaç kez yön değiştirmiştir diyor. Şimdi bu neymiş? Konum zaman grafiğiymiş. Şurası çıkmamış. X yazalım buraya.
Konum zaman grafiğinde biraz önce ne dedik? Çizginin ucu yukarı doğruysa pozitif yönde gidiyordur. Dolayısıyla burada ne yapıyor? Çizginin ucu yukarı doğru olduğu için pozitif yönde gidiyor. Sonra çizginin ucu aşağı doğru döndüğüne göre bakın şu aralıkta negatif yönde gidiyor olması lazım. O zaman şurada bir kez yön değiştirdi. Şu an neyse t diyelim. T anda yön değiştirdi. Sonra negatif yönde giderken tekrar pozitife döndü. O zaman şurada tekrar yön değiştirdi. Şuradaki zamanda. Sonra buraya geldi, tekrar yön değiştirdi. Negatif yönde gidiyorken şurada pozitife döndü. Tekrar yön değiştirdi şurada. Tekrar burada yön değiştirdi. Kaç kez? 1, 2, 3, 4, 5 kez yön değiştirdi. Cevabımız Adana'dır. Ama aynı grafik hız zaman grafiği olsaydı o zaman hızın pozitiften negatife ya da negatiften pozitife geçtiği yerlerde, yani bakın bir burada, bir burada, bir de burada yön değiştirmiş olacaktı. Ne zaman? Bu grafik hız zaman grafiği olsaydı. Bakın dikkat edin, hız zamanda farklı, konum zamanda farklı düşünüyoruz hareket yönünü. İkinci soru. Bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Birinci aralıkta hızı üçüncü aralıktaki hızından büyüktür. Şimdi hız neydi? Konum zaman grafiğinin eğimiydi. İster eğim hesaplayın, isterseniz hızın formülünden gidin. V eşittir delta x bölü delta t idi. Delta x bölü delta t idi. O zaman birinci aralıkta x kadar yol aldı 4t sürede. Dolayısıyla V1 yerine x bölü 4t yazabilirim. Üçüncü bölümde V3 yerine gene x kadar negatif yönde yol aldı. Aldığı yol x kadarsa ne kadar sürede? 2t kadar sürede bu yolu aldı. Dolayısıyla bu x bölü 2t, öbürü x bölü t. Dolayısıyla V2 V1'den büyüktür. Birinci aralıktaki büyüktür demiş. Hayır, ikinci aralıktaki, üçüncü aralıktaki büyüktür. İkinci aralıkta durmuş mudur? Bakın eğim 0. Bu grafiğin eğimi hızı veriyordu. Hızı 0. Ya da bakın cisim x konumunda ne yapıyor? Bekliyor. Hareket etmiyor. Durmuş mu? Evet, durmuş. Aracın toplam yer değiştirmesi 0 mıdır? Nereden başladı aracımız harekete? Sıfırdan başladı. Artı x'e geldi, durdu. Sonra tekrar sıfıra geri geldi. Yer değiştirmesi nedir? Aynı konuma sıfıra başlangıca geri döndüğü için yer değiştirmesi sıfırdır. Ama aldığı yol sıfır mıdır deseydi hayır. Aldığı yol bakın x kadar gitti. Sonra bu aralıkta da x kadar gitti. Aldığı yol 2x'tir. Ama geri dönüp başlangıç noktasına geldiği için yer değiştirmesi sıfırdır. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3'tür diyoruz. Üçüncü soru. Şekilde konum zaman grafiği verilen harekette hangi aralıklarda sabit hızla hareket etmektedir? Konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyordu. Eğim nerede sabit? İkinci aralıkta. Eğim nerede sabit? Yedinci aralıkta. O zaman 2 ve 7'de hızımız sabit olacaktır.
4. Doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araçların hızlarının büyüklüğü. Bakın biraz önce de yapmıştık ikinci soruda. Ya grafiğin eğimini hesaplayacaksınız. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyordu. Ya da V eşittir delta x bölü delta t'den oranlayacaksınız. O zaman K'nın hızı ne kadar yol aldı? 4x kadar yol aldı. Ne kadar sürede? 2t kadar sürede. 4x bölü 2t. L'nin hızı ne kadar yol aldı? 3x kadar. Ama negatif yönde. Aslında bu eksi 3x'tir bunun yer değiştirmesi ama büyüklük sorduğu için önemli değil. İşarete bakmıyorum. Aldığı yola bakabilirim. 3x bölü ne kadar sürede aldı? T kadar sürede. Dolayısıyla bunun hızı 2 ise bunun hızı 3'tür. Oranladığım zaman da 2 bölü 3 gelecektir. Soru 5. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan araç için yargılarından hangileri doğrudur? T anında yön değiştirmiş midir? Bakın birinci soruda da yapmıştık. Eğer cisim konum zaman grafiğinde çizginin ucu yukarı doğruysa pozitif yönde, aşağı doğruysa negatif yönde gidiyor demiştik. O zaman bakın pozitif yönde giderken negatife döndü. Ne zaman? T anında. Dolayısıyla T anında yön değiştirdi mi? Evet. 0-2T zaman aralığındaki yer değiştirmesi 0 mıdır? Bakın 0-2T diyor. Dikkat edin, 0-3T demiyor. 0'dan başladı. Artı x'e geldi. Tekrar 0'a geri geldi. O zaman 0-2T aralığında tekrar başladığı noktaya geri geldi. Yani x kadar böyle gitti. Sonra x kadar geri dönüp 2T anında başladığı noktaya geri geldi. O zaman yer değiştirmesi 0. 2T 3T zaman aralığında araç hızlanmış mıdır? Hayır arkadaşlar. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyordu. Eğimler her yerde sabit olduğuna göre hızlar da her yerde sabit olacaktır. Hızlanmamıştır. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır diyoruz. 6. Doğrusal bir yolda hareket eden K ve L otomobillerinin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi grafiğe baktığımız zaman K artı 2x'ten başlamış 0'a gelmiş. L eksi 2x'ten başlamış 0'a gelmiş. Zıt yönlerde mi hareket etmişler? Evet bakın bu K'nın ucu aşağı doğru, L'nin ucu yukarı doğru. K negatif yönde giderken L pozitif yönde gitmiş. Zıt yönlerde gitmişler. K ve L otomobillerinin süratleri aynı mıdır? Sürat neydi? Yol bölü zamandı. Sürat yol bölü zamana eşitti. İkisi de 2x kadar yol aldı. Dolayısıyla aynı sürede aynı yol aldıklarına göre hızları, süratleri birbirine eşittir. Hızları eşit midir? Hayır. Hızları birbirine zıttır. K'nın hızı V ise L'nin hızı eksi V ya da K'nın hızı eksi V ise L'nin hızı artı V'dir. Hızları zıttır birbirine. Süratleri aynıdır. T anında K ve L yan yana mıdır? Evet. T anına geldiğimiz zaman ikisi de nerede? Sıfır konumunda yan yana. Dolayısıyla üçü de doğrudur diyoruz. Cevabımız Edirne oluyor.
Soru 7. Bir doğru boyunca hareket eden KVL araçlarının hız zaman grafiğini vermiş. Bakın bu sefer hız zaman grafiği. Hangileri doğru olabilir? Araçlar birbirine yaklaşmaktadır. Şimdi bakın hareket yönüne nasıl karar veriyorduk hız zaman grafiğinde? Hız pozitifse pozitif yönde ya da işte hız zaman grafiğinin altında kalan alan pozitifse pozitif yönde, negatifse de negatif yöndeydi. O zaman bunlar birbirlerine zıt yönde gidiyorlar. Ama neyi bilmiyoruz arkadaşlar? Yaklaşma uzaklaşma için ya konum zaman grafiğini görmem lazım ya da ilk konumları hız zaman grafiği verilmişse ilk konumlarını bilmem lazım. Bakın şöyle bir şey olabilir. K ve L yan yana olabilirler. Bunların birisi K birisi L olsun. K bu tarafa gidiyor, L bu tarafa gidiyor. Birbirlerinden uzaklaşırlar. Eğer şöyleyse K burada, L buradaysa başlangıçta K pozitif yönde, L negatif yönde gidiyor. Gene birbirlerinden uzaklaşırlar. Ama şöyle bir şey varsa bakın L burada, K buradaysa L negatif yönde gidiyor. K pozitif yönde gidiyor. O zaman bunlar yan yana gelinceye kadar birbirlerine yaklaşacaklar. O yüzden ilk konumlarını bilmedikleri için, bilmediğimiz için x0 diyelim ilk konuma. Bunun hakkında yorum yapamayız. Araçlar birbirinden uzaklaşmakta mıdır? Dolayısıyla bunun hakkında da yorum yapamayız. Araçlar aynı yönde mi hareket etmektedir? Hayır, zıt yönlerde. K pozitif, L negatif yönde gidiyor. Bu kesin yanlıştır. Hangileri doğru olabilir dedi. 1 ve 2 için yorum yapamıyordum. O zaman doğru olabilir mi? Olabilir. Evet, son soru arkadaşlar 8'i çözeceğim. Sonrasında grafik dönüştürmeleri var. Onları başka bir dersimizde yaparız. 8. soru. Hız zaman grafiği verilen aracın aldığı toplam yolun yer değiştirmeye oranı kaçtır? Toplam yolun yer değiştirmeye oranı. İsterseniz önce yer değiştirmeyi yapalım. Çünkü biz bu grafiğin altındaki alanın, hız zaman grafiğinin alanının yer değiştirmeye eşit olduğunu biliyoruz. Üst taraftaki alan 10 çarpı 2'den 20 metre. Alt taraftaki alan, bakın dikkat edin, 3 çarpı 4 değil, 3 çarpı 2. Şurası 2, şurası 3. O zaman bu alanda 6 ama negatif alan eksi 6 metrede burada yol aldı. Yer değiştirme önce pozitif yönde 20 metre gitti. Geri döndü 6 metre. O zaman yer değiştirmesi 14 metre. Ama yola gelince arkadaşlar aldığı yol bu mesafelerin işaretine bakmaksızın bakın önce 20 metre böyle gitti. Sonra geri döndü 6 metre. Geri dönmesinin bir önemi yok. Aldığı yol 26 metredir. İkisini işaretlerine bakmaksızın topluyorum. Ne sordu? Aldığı toplam yolun yer değiştirmeye. Yol 26, yer değiştirme 14. Ne yaptı? 13 bölü 7 cevabımız Ceyhan.
Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde de size ivmeli hareketleri anlatacağım. Ve hareket konusunu bununla artık konu anlatımı olarak bitirmiş olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.